Rab Tanrı Aden'de bir bahçe yaptı ve iyi meyve veren her tür güzel ağaç yetiştirdi. Bahçenin ortasında iki ağaç vardı. Yaşam ağacıyla iyilik ve kötülüğü bilme ağacı. Rab adamı içindeki her şeye bakması için Aden bahçesine koydu. Sonra Rab Tanrı buyurdu: Bahçedeki her ağacın meyvesinden istediğin gibi yiyebilirsin. Ama iyilikle kötülüğü bilme ağacından asla yememelisin. Ondan yediğin gün kesinlikle ölürsün. Tanrı Adem'le Havva'ya olan sevgisini tüm ihtiyaçlarını karşılayarak ve yaşamın tadını tam çıkarmaları için her şeyi bol bol vererek gösterdi. Onlara seçimlerini yapma yeteneğini de verdi. Tüm insanların ataları olan Adem'le Havva'ya bu armağanı bilgece kullanmaları için bir fırsat sağladı. Tanrı, Adem ve Havva'nın kendisine duydukları saygıyı sözünü dinleyerek göstermelerini istedi. Yalnızca o ağacın meyvesini yemeyin. O ağacın dışındaki her şey zevk almaları için kendilerine verilmişti. Adem ve Havva'nın güzel bahçelerinde esenlik ve mutluluk içinde yaşamaları için yapmaları gereken tek şey Tanrı'nın bilgeliğine güvenmek ve üzerlerindeki yetkisine saygı göstermekti. Yaşam için minnettarlık duymalı ve özgürlükleri nedeniyle mutlu olmalıydılar. Ancak seçim özgürlüğü kötü seçimler yapıldığında mutluluk getirmez. Şeytan, Adem ve Havva'nın yaşadığı yeni güzel bahçede bir yılan biçimine bürünerek Havva'ya göründü. Bu yılan Rab Tanrı'nın yaratmış olduğu hayvanların en hilekarıydı ve yılan kadına şöyle dedi: Tanrı'nın bahçedeki hiçbir ağacın meyvesini yemeyin dediğinden emin misiniz? Kadın, bahçenin ortasındaki bir ağacın meyvesi dışında bahçedeki tüm ağaçların meyvesinden yiyebiliriz diye yanıtladı. Tanrı, o ağacın meyvesini yememelisiniz, yerseniz öleceksiniz dedi. Yılan kadına, kesinlikle ölmezsiniz. Tanrı o ağacın meyvesini yediğinizde gözlerinizin açılacağını, iyilikle kötülüğü bilerek Tanrı gibi olacağınızı biliyor dedi. Kutsal kitap şeytanın yalanların babası olduğunu söyler. Şeytan doğal olarak kadını kandırmayı denedi ve ona Tanrı hakkında yalan söyledi. Kadın ağacın güzel, meyvesinin yemek için iyi olduğunu ve kendisini bilge yapabileceğini görünce meyveyi aldı, yedi ve yanındaki kocasına verdi ve kocası da yedi.
O anda gözleri açıldı ve ruhları öldü. Çıplak olduklarını anladılar. Çıplaklıklarını örtmek için incir yapraklarını dikerek üzerlerine giydiler. Derken günün serinliğinde bahçede yürüyen Rab Tanrı'nın sesini duydular. Tanrı'dan kaçarak bahçenin ağaçları arasına gizlendiler. Tanrı'nın sözleri yerine kendi işlerine güvendiklerinden ruhsal olarak öldüler ve Tanrı'yla paylaşımlarını yitirdiler. Rab Tanrı Adem'e seslenerek şöyle dedi. Neredesin? Adem yanıtladı. Bahçede sesini duydum ve korktum. Bu yüzden saklandım. Tanrı sordu. Çıplak olduğunu sana kim söyledi? Sana meyvesini yememeni söylediğim ağaçtan mı yedin? Adem, yanıma getirdiğin kadın meyveyi bana verdi ve ben de meyveyi yedim diye yanıtladı. Rab kadına şöyle dedi. Ne yaptın sen? Kadın, yılan beni aldattığı için meyve yedim dedi. Rab bu kez yılana, bunu yaptığın için tüm hayvanların en lanetlisi sen olacaksın. Karnın üzerinde sürünecek ve yaşamın boyunca toprak yiyeceksin. Kadınla seni birbirinize düşman edeceğim ve kadının soyu senin başını ezecek dedi. Tanrı'nın kitabında Tanrı'nın bir gün şeytanı yenmek üzere kadından doğacak kurtarıcıyı göndereceğine ilişkin verdiği ilk söz şeytana ettiği bu lanettir. Acını çoğaltacağım. Ağrı çekerek doğum yapacaksın ve kocan seni yönetecek. Ve Adem'e şöyle dedi. Karını dinlediğin ve yasak ağaçtan yediğin için toprak lanetlendi. Yaşamın boyunca topraktan sıkıntıyla yiyeceksin. Toprak sana diken ve çalı verecek ve toprağa dönünceye kadar ekmeğini alın teri dökerek yiyeceksin. Seni topraktan yarattım ve toprağa döneceksin. Adem ve Havva'nın diktikleri incir yaprakları çıplaklıklarını örtmedi. Rab Tanrı Adem'le karısını örtmek için hayvan derilerinden giysiler yaptı. Onlara giysi sağlamak için bir hayvan öldürmesi gerekti. Böylece Adem aracılığıyla dünyaya günah ve ölüm girdi. Masum birinin ölümü aracılığıyla insanın söz dinlemezliğini örtme yöntemi Tanrı'nın planıydı. Daha dünyayı yaratmadan önce insanların önderliğini akılsızca reddedeceklerini ve kendi yaşamlarının tanrısı olmayı deneyerek düşeceklerini biliyordu. Tanrı önderliğinin reddedilmesine günah adını verir. Rab, Adem ve Havva'yı Aden bahçesinden uzaklaştırdı ve bahçenin doğusuna kerubi denilen melekleri yerleştirdi.
Her yana dönen alevli bir kılıç yaşam ağacının yolunu koruyordu. Adem'in günah işlediği andan itibaren tüm insanlar ölüme mahkum oldular. Yine de Tanrı'nın planında hala umut vardır.